Güneşin ışıkları parka nazikçe süzülürken Puri neşeyle yürüyordu. Hafif rüzgar ağaçların yapraklarını hışırdatıyor, kuşların cıvıltıları gökyüzünü dolduruyordu. Parkın köşesinde çimenler üzerinde oturan en yakın dostu Kiti'yi gördü. "Kiti, bugün hava harika. Hadi pastaneye gidelim ve tatlı yiyelim," dedi Puri heyecanla. Kiti kuyruğunu sallayıp gülümsedi. "Harika fikir ama sence sadece kendimize mi tatlı almalıyız?" diye sordu. Puri kafasını yana eğerek düşündü. "Peki kiminle paylaşabiliriz?" Kiti parkın etrafında uçuşan minik kuşları göstererek, "Baksana, buradaki kuşlar da bizimle aynı yerde yaşıyor. Onlar için de bir şey alabiliriz," dedi. Puri bu fikri çok sevdi. "O zaman en güzel yiyecekleri seçelim ve onlarla paylaşalım," diyerek hızla pastaneye doğru yürüdü. Pastaneye vardıklarında cam vitrinde rengarenk pastalar sıralanmıştı. Puri karamelli pasta, Kiti ise çilekli kek aldı. Sonra pastane şefine dönerek sordular. Kuşlar için hangi yiyecek daha sağlıklı olur? Şef gülümseyerek, "Onlar için taze tahıllı, şekersiz krakerler hazırladık. Hem besleyici hem de lezzetli," dedi. İkisi de heyecanla kabul etti ve siparişlerini tamamladılar. Ancak ödeme yapma zamanı geldiğinde Puri cüzdanını çıkararak, "Ben ödeyeyim. Kuşları mutlu etmek benim de içimden geldi," dedi. Kiti hemen patisini kaldırıp, "Ama bu sadece senin iyiliğin değil, ikimizin de. Biz bu fikri birlikte düşündük, birlikte seçtik ve birlikte paylaşacağız," dedi. Puri bir an düşündü ve gülümsedi. "O zaman bu iyiliğin sorumluluğunu da paylaşalım. Çünkü dostluk sadece birlikte tatlı yemek değil, iyilik yapmayı da paylaşmaktır." Pastaneden çıktıktan sonra büyük bir ağacın altına oturdular. Yanlarında getirdikleri krakerleri küçük parçalara ayırıp çimenlerin üzerine bıraktılar. Puri kuşlara seslendi. "Sevgili dostlarımız, sizin için kraker getirdik." Kısa bir süre içinde kuşlar yanlarına geldi. Minik gagalarıyla yemlerini yerken mutlu mutlu cıvıldadılar. Kiti gözlerini kapatıp kuşların şarkısını dinledi. "Onları mutlu etmek ne güzel," dedi. Puri de gülümseyerek, "Bunu birlikte yaptığımız için daha da güzel," diye ekledi. O gün Puri ve Kiti sadece bir iyilik yapmakla kalmadılar. Bir iyiliği paylaşmanın da ne kadar güzel olduğunu öğrendiler. Çünkü iyilik sadece bir kişiye ait değil, paylaşılınca büyüyen bir şeydi. Sevgili çocuklar, siz de çevrenizdeki ihtiyacı olan insanlara yardım etmeyi unutmayın. Küçük yardımlar bile çok büyük fark yaratır.